Merhaba Minecraft severleri. Bugün sizlere Minecraft'ta inekleri daha çabuk öldürmenizi sağlayacak bir tane bilgi vereceğim. Lazım olanlar bir adet kurt yumurtası, bir adet de kemik. Arkadaşlar videoda olduğum için biraz yavaş açılabilir. Arkadaşlar yavaşlıktan kusura bakmayın. Hemen arkadaşlar bir tane kurt yaratın. Yaratın, hemen evcilleştirin. Şimdi mesela yarattığınız yere yapın. O öldürmek istediğiniz kişinin üstüne vurun. Mesela bunları öldürür mü bilmiyorum. Öldürmez. Çünkü kendilerinden büyük ama inek, kuzu gibi şeylerin üstüne denerseniz garantiyle öldürecektir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.